Pekmezin 12 faydası. 1. Enerji değeri yüksek olmasından dolayı vücut direncini artıran pekmez, bağışıklık sisteminin de güçlü olmasını sağlar. 2. Karaciğerde biriken atık maddeleri ve toksinleri temizleyen pekmez karaciğer hastalıkları oluştuğunda karaciğerin iyileşmesine ve kan yapımına yardımcı olur. 3. Yeni doğum yapmış annelerde süt oluşumu yeterli miktarda olmadığında doktorlar tarafından tavsiye edilen pekmez anne sütünün artmasını sağlar. 4. Kan dolaşımının sağlıklı olmasını sağlayan pekmez, karaciğer hastalıkları oluştuğunda tedavi edici bir besin olarak kullanılır. Ayrıca kan yapan pekmez karaciğerde bulunan toksinlerin atılmasında da aktif olarak görev alır. 5. Balgam söktürücü özelliği bulunan pekmez kış aylarında oluşan gribal salgınlarda hem balgam sökmesi hem öksürük oluşmasını önlemesi hem de enerji vermesi nedeniyle doktorlar tarafından tavsiye edilir. Kış aylarının sert geçtiği günlerde bağışıklık sistemini gribal enfeksiyonlara karşı güçlendiren pekmez her birey tarafından tüketilmelidir. 6. Bağışıklık sistemini güçlendirdiği için kanser riskini en aza indiren pekmez kanserli hücrelerin yayılma ve büyüme hızını da azaltır. Yüksek kalsiyum oranına sahip olması nedeniyle tüm kanser tümörlerine karşı koruyucu kalkan görevi görür. 7. Oldukça fazla sayıda antioksidan içerdiği için hem bağışıklık sistemini destekler hem de kanser oluşumunu önler. Ayrıca vücudunuzda oluşmuş olan ölü hücreleri ve toksinleri kan yolu ile vücudunuzdan dışarı atar. 8. Sahip olduğu karbonhidrat oranı ile enerji kaynağı olarak görülen pekmezin faydalarından biri de kanda bulunan demir miktarının eksikliğini gidermektedir. Pekmez içinde bulunan demir insan vücudunun ihtiyacı olan demir mineralini karşılar. 9. Pekmez, demir, kalsiyum, magnezyum içermesi nedeniyle kemik ve iskelet sistemi sağlığının korunmasında etkilidir. Ayrıca kemik gelişimi döneminde tüketilmesi kemik gelişiminin sağlıklı bir şekilde oluşmasını sağlar. 10. Kardiyovasküler rahatsızlıkların oluşmasını önleyerek kalp ve damar sağlığını korur. Manganez içermesi ve demir oranının fazla olması nedeniyle vücudunuzda oluşabilecek damar sertliklerini önleyerek kalp sağlığınızın korunmasına yardımcı olur. 11. Kolon kanseri oluşmasında etkili olan toksinlerin biriktiği ve çoğaldığı kolon lenflerine etki eden pekmez antioksidanları kolon lenflerinin toksinlerden korunmasını ve toksinlerin vücudunuzdan atılmasını sağlar. Bu özelliğiyle kolon kanseri oluşumunu önler. 12. Mide içinde oluşan asit ve baz dengesini koruyarak mide ekşimesini önler. Ayrıca midede bulunan sindirim enzimlerinin düzenli salgılanmasında etkilidir. Sindirim sisteminin sağlıklı çalışmasını sağlayan pekmez demir oranı ile mide çeperinin zarar görmesini de önler.